Peki. Sağ ol Şevket. Tamam canım. Haber ver bana da.
Hadi gözümüz aydın. Bunların evinin altında yatır var, ben sana söyleyeyim. Başları dertten kurtulmuyor.
Benim babam o. Kıyamadığım babam.
Otelde kalıyor bizim yüzümüzden.
Ben buraya gelirken, evden çıkarken ancak nikah cüzdanımı babamın önüne koyduğumda ama bana güven dedim. Her durumda mutlu olacağım.
Şimdi mutlu değilsin.
Seni seviyorum. Çocukları çok seviyorum. Ama buraya evim diyemiyorum Tahsin. Ne olur beni yanlış anlama.
Hayır, hayır. Gayet iyi anlıyorum.
Ben öyle bir insan değilim. Dün gece kendi sesimi duyamadım. Öyle kaybettim kendimi. Kendimden korktum.
Şşş. Tamam.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ben biliyorum. Yemin ederim çözeceğim bu durumu. Bana zaman ver. Bana güven ama ne olur. Herkes için en sağlıklı çözümü bulacağım. Bulacağım. Sana söz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.